Hayat neden bu kadar zalim? İnsanlar, insanlar neden bu kadar zalim? Yaşamak neden bu kadar zor ve bu kadar güzel ve vazgeçilmez? Peki, insanların birbirlerini anlamamak için bu büyük çabası neden? Büyük çabası neden? Büyük çabası neden?
Sıkılıyor düşüncemin karanlık ayna girdabı. Elimi yüzümü saklayın bilinmiyor ki fıtratı. Aynı yolda yürüyorum ve karanlıklar kaskatı. Sözüm yanına sürülüyor ve aşka vakit kalmadı. Helalle beslenirken harama baktı hikayem. Nereye baksam aynı yüzler doğru yolda yürürken. Bir kitap olur dilim seninle bitmez hikayem. Annemin öğütleriydi cahil aklı gülerken. Kasvetim soğuk bir su, hararetli gövdeme. Usulca yaklaşır ölüm, adımı dinle besene. Zaman saçımı sökerken sinirlerime gülümse. Yüzümü toplamam gerek sözüm seninle besmele. Görüyorum yüzünde, seziyorum gözünde hisleri. Aklım kalabalık bir gün, dengem aynı yerde mi? Sağlı sollu darbelerle sendeler beyin geri. Bugüne baktı gözlerim, yarın da keyfe keder mi?
Her tarafım kanıyor. Acılar içinde. Onların istediği gibi bir adam olmak istiyorum. Ama beceremiyorum, ama beceremiyorum, ama beceremiyorum. Her, her tarafım kanıyor. Acılar içinde. Onların istediği gibi bir adam olmak istiyorum. Ama beceremiyorum, ama beceremiyorum, ama beceremiyorum, ama beceremiyorum.
Küfürle adını anan şarkılar yarattım. Zihnimin karanlık gölgesinde hayal sandım. Sen, yüzümü güldüren kadın sen. Bakışlarımın arkasında saklı kalan hoyratım. Yüzümde karikatür ve resme seyret al bugün. Karanlık bir gölgeyim ve şarkılarımı söyleyin. Mırıldanır bugün bir beste, güftelerime ses verin. Hayli aksi bir durumda yalana dayalı gerçeğim. Güzel yüzlü tuzaklar kandırır düşünceni ve düşlediklerin kadarsa yetinmesini bilmeli. Ziyafetli kader değil al yanaklı meyvesi. Sessizliğime çığlık atar uykularda cilvesi. Saklı kaldı nefretim, dilimde bir yemin. Kalemle raks ederdi yazıp durdu ellerim. Üzülmekten olmalıydı elim yüzüm sefilim. Bir dilek tutup da gecenin ortasında gezinirim.
Her tarafım kanıyor. Acılar içinde. Onların istediği gibi bir adam olmak istiyorum. Ama beceremiyorum, ama beceremiyorum, ama beceremiyorum. Her, her tarafım kanıyor. Acılar içinde. Onların istediği gibi bir adam olmak istiyorum. Ama beceremiyorum, ama beceremiyorum.
Çıktım gittim, Recep yürürken kalp kaybından ölüyor. otuz saniye çıkıyor bir tane spiker kadın, sokakta kalan Recep İriç atıyorum öldü. Allah rahmet eylesin. otuz saniye sonra Recep'i hayatı boyunca annesi dahi kimse kulağına almayacak. Niye? Çünkü Recep zaten hiç olmamış bir insan. Bu adam şu an kömür. Yanıyor bu sadece. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin sobasında yanan bir kömür. Ama sen bunu yakmaktan ziyade oysan içinden belki elmas parçası çıkacak. Ama insanlar bunu düşünmüyor işte. Recep'in hayatı şu gördüğün sünger gibi. Bak sünger de zaten yok oldu. Yani neler neler abi.
Stres dolu sokaklar ve ruh hastası rhyme'lar. Kutuplaşma var, sokakta kırıldı faylar. Tüm kırık baylar bayanlar dinler rapten anlayanlar. Birdenbire parlayanlar, ikide bir parlayanlar. Sokakların çığlığını duymayanlar var. Koyduğunuz kurallara hiç uymayanlar var. Sokakların merhameti yok, doymayanlar var. Bir de çevremizde öyle ikili oynayanlar.